Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda mükemmel duoyla karşınızdayım. Ben, bendeniz daha doğrusu Tik. Karşınızda da oyun gemisi Stu olaraktan gördüğünüz gibi pelerinle tam bir süper kahraman iş yapmışlar arenaya. Hoş geldiniz oyun gemisi Bey.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet, şöyle hızlı bir şekilde seriden hazırımızı veriyoruz ve maçımıza başlıyoruz. Bakalım, bayağıdır bu arada hesaplaşma videosu atmıyorduk. Bunun şerefine sizlerden güzel bir like bekliyoruz. Ayrıca benim kanalıma da, Oyun Gemisi kanalına abone olmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Öyle.
Gene bug'da mı kaldı lan bu sekizde dokuzda kalıyor kanki.
Evet, neden bulmuyor? Arkadaşlar hesaplaşmayı bu arada geç buluyor ilginç bir şekilde ya, kaçtır? Yani sizde de öyle mi? Evet.
Ha buldu.
Geç saatteyiz diye mi acaba?
Ulan sokaktan adam tutup getirsek gene on yaparız bunu lan.
Vallahi ya. Bir söyleyeyim hemen. Bakın şimdi arkadaşlar bir de bir şey göstereceğim.
iki enerji.
Dur abi. Böyle random attığınız zaman uzak mesafe bak. Yakına vuruyordu bak şimdi uzak.
E, bu arada sen, sen aldın. Ha aynen.
Uzağa bak gördün, uzak. Bu mesafeyle alakalı arkadaşlar. Yakından vurunca artık öyle yapıyormuş. Onu fark ettim ben. Uzaktan vurunca öyle yapmıyor. Yani öyle yapmıyordan kastım ne? Daha geniş anlattığı için kutulara denk gelmiyor. Uzağa vurduğunuz zaman şey yapmanız lazım. Eğim almanız lazım.
Aa, bayılıyorlar lan.
Yakından oto atabilirsiniz.
Aa, bayılıyorlar onlar.
Orada bir şeyler oluyor ama oyun gemisi. Hemen bas bakalım. Arkadaşlar sağ olun.
Hocam aldım ve kaçtım.
Allah razı olsun. Oğlum o neymiş ya? Vallahi gelirsen daha at. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gelsene bir şey denek gel. Gel gel.
<chuckles>
Gel lan gel. Lan gel oğlum gel lan.
Bırakın gelsin.
Lan ben tikim lan. Oğlum ben tiktim tamana.
<chuckles> Cansız bir karakter.
He lan gariban tik bak ya.
Kaçıyor ya o. Hep orayı öyle kullanıyor ya.
Burada gariban tik ya. Lan gariban tik var lan burada.
Bak burası iyi kanka. Ya bunda bak.
Arkadaşlar ben
Biri burada, biri orada kanka. Şurada yukarıda bak. Şu yukarıda. Heh. <chuckles>
gel gel lan gariban tik burada gel. O ne yapıyor? Şelli ulti doldurmaya mı çalışıyor? İnşallah kardeşim doldurursun ya. Senin için iyi şeyler diliyorum. Olur inşallah ya, ne diyeyim.
Ümidi ya o adam. Bak bak. Buradan deniyor görüyor musun?
Baksana keşke be.
Ya o çocuk be. Oğlum beni var ya inanılmaz tufaya düşürdü kanka bu arada.
Ya ben onun badisini tufaya düşürdüm abi.
Ölmedim ölmedim yaşıyorum. Oley be.
Ben onun badisini tufaya düşürdüm abi, sen rahat ki. Şşş.
Öldürmüşsün zaten. beş enerji yapmışız.
Tabi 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 tabi.
Oğlum beni var ya öyle bir duvar koydu ki araya bir aldı beni.
Aynen abi, çok kötü onu gördüm ya.
Kendimi üzgün ve
Abi yukarıda Vietnam var, bak bak bak. Öyle gelirsen. Şöyle bunu da al bakayım. Ama sen gitme ultiye. Ya hah adamsın, çok güzel. Hocam şöyle. Abi şunları sıkıştıralım.
Lan ağlayın lan.
Şu aşağı abi. Çok güzel.
Hocam.
Yukarıdan aksesuar basıp alayım ya. Alayım. Dur dur.
Ne oldu oğlum ya?
Ne oldu lan?
Geldin mer mermiye kafa attın reis be.
Ama var ya o Edgar kaça kaça gene ikinci oldu biliyor musun? Kaça kaça adam ikinci oldu be, helal olsun.
Allah Allah. İlginç. Mermiye kafa attı ama. Bu arada benim aksesuarım yoktu. Orada bana vurmaya başlasaydı, Erkan abi de olmasaydı beni yüzde yüz alırdı ha. Cooldown'u var çünkü aksesuarın.
Ben onu bir İlk baş bana zıpladı kanka. Ben onu bir zıplattım. Sana doğru zıpladı o sonra.
<laughs> İyi zıplatmışsın ama reis, helal olsun. <laughs>
Hocam zıplatmak bizim işimiz yani. Kardeşim.
Helal be sana oyun gemisi.
<chuckles>
<laughs> Muhabbet kötü şey. <laughs> Bakın yakından arkadaşlar vuruyor, tamam mı? Ama uzaktan yiyor. Uzaktan bakın şimdi şuradan atıyorum. Gördünüz mü? İlginç oluyor yani. Öldün lan. Niye öldü o? Abi gelsene buraya bir. Şurada bir tane daha enerji var. Onun peşine düşüyorum. Onun, onun cingenliğini yapıyorum şu an ben.
Şurada şu mu? Kanka yukarıda da bir tane vardı.
Yok şu ileride ileride ileride.
Tiko neredesin reis?
Ha bu buymuş. Tamam, bu neresi çaldım abi ben. <laughs>
Tamam yukarıda da bir tane vardı ama onu alamadım ben ya. Oğlum Colette ne alaka lan burada? Ha, aldın mı lan?
Keşke be. <laughs> Barley keşke be.
<chuckles> Tiko dur Tiko.
Tiko baba.
Ben bana doğru gelsin. Neyse gelmedi zaten.
Gelemez. Tiko ben sana vurursam ne olur biliyorsun değil mi? Gördün ha ne oluyor.
Bir tane daha vursam bayılacak o. Sıkıştı o burada. Vur lan Jesse.
Dur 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 reis dur.
Hı. Şuradan, e, şuraya bir gadget koyacağım kanka. Bir hızlanalım şurada.
Aha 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 ultimi aldım ki.
<unintelligible>
Aha öldün lan, ne oldu oğlum, yanlışlıkla öldün lan. Lan bilerek öldürmedim. Ne oldu, kafam birini öldürdü.
Gale gitti öldürdü kanka be. Hiç hesapta yoktu.
Şurada. Ya bir dur be Tik ya. Keşke be Tik ya.
Gel lan geri. Abi ben o tiki öldürmek istiyorum bu arada ya.
O Tik zaten ölmek istiyor abi. Senin öldürmene gerek yok.
Ulan öldürmek istiyorum dedim, yukarıdaki adamları öldürdüm be.
Bak Barley'e bak, Barley'e bak. Mal Barley'e bak.
Aga be, Barley'e bak ya, Barley ya. Aga buga be.
Gerçekten Tik helal olsun lan size. Gerçekten helal olsun lan size. Vallahi diyorum helal olsun.
Yu-, kanka iki takım bize saldırdı. İki takım bize saldırdı.
Billahi diyorum helal olsun ya. Vallahi helal olsun, billahi helal olsun. Adam bizi bayılttı abi sonunda. Sonuç olaraktan bayılttı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi helal olsun.
Aynen öyle. Doğru. Doğruya doğru kardeşim.
Bir şey demiyorum yani, anladın mı?
O yukarıdaki takım var ya.
Ha, yukarıdaki takım gerçekten büyük kekoluk yaptı. İkinci olabilirdi onlar. Bak ciddi söylüyorum, salardık onlara. Salaklık yaptılar, hiç kupalamadılar. Anladın mı? Biz en azından yedimizi biliriz yani.
Mantıken baktığın zaman yüksek enerjili değil, küçük enerjili adamı oynaman lazım ki ikinciliği orada alabilmen için.
Abi bir de heh. Bir, bir de biz fightlıyoruz orada yani, anladın mı? Görüyorsun yani. Ay sekiz yüz can kaldı be.
Gitme, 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 gitme. <chuckles> Orada şey var.
Sıkıntı yok baba.
Heh. Hımm.
Ver lan onu da bakalım. Sökül bakalım oğlum.
Hımm.
Tik baba. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar vurdum ha. <laughs> İyi yediniz lan. Oğlum yersin ha. Şş, yersin lan. Lan yersin oğlum iki.
Ya oğlum.
Double kill mi? Kill gelmedi mi lan gerçekten oradan? Gel gel lan. Gelsene lan bir.
Yukarıda var ya.
Şş, Edgar bir gelsene oğlum, bir şey göstereceğim sana. Nerede ki onlar?
Surge Dynamike var ya. Ölüyordu bunlar ya. Aralar içeride Surge bir yerde Surge olması lazım kanka. Bir anda ışınlanabilir. Kanka o tuzak yapıyor orada ya. Aa arkada çıktı gördüm.
Tabi tabi.
Bak orada gördün mü?
Tamam tamam biz burayı koruyalım abi, yeter. Ben iyi vuruyorum zaten.
Şu, şu Dynamike'ı koruyabiliriz.
Yüksek vuruyorum.
Dynamike'ları ittirebiliriz.
Tamam güzel abi.
Aynen.
Ha bak öldü o. Buz gibi oldu mu lan?
Ee, tik bak Surge burada. Gelin lan buraya.
Oyun bir takılmazsan süper olacak. O birini arıyor ama inşallah bulursun. Buldu abi.
Buldu buldu. <chuckles> Vallahi buldu. Dynamike öldü mü kanka? Yok ölmedi.
Yo ölmedi abi. on birli enerjili Surge var şurada.
<clears throat>
Işınlanacak mı lan o? O Dynamite tutmamız lazım ya.
Ya oğlum be. Cana baksana kanka şuradaki Dynamike'ın.
Yapacak hiçbir şey yok ya. Yapacak hiçbir şey yok abi.
İkidir benden o canla kaçtı biliyor musun o Dynamike?
Gerçekten yapacak hiçbir şey yok. Maga be. Sağlık olsun ama ya.
İkidir benden o Dynamike o can... Ulan ben çıkış dedim ya pardon ya kanka.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok başkan. Yani arkadaşlar görüyorsunuz hain pusulara düşüyoruz ama yapacak bir şey yok.
<clears throat>
Ee, bu işin doğasında var ama hesaplaşma. Bir de bayağıdır oynamıyoruz. Ona rağmen bence iyiyiz abi şu an.
Tabii canım.
Yani arkadaşlar rahat olun. Bu arada siz arkadaşlar hani bu e, çünkü bir ara hesaplaşmada full Byron vardı, Edgar vardı ya. O ara insanlar bir hesaplaşmadan soğudu. Ondan eminim. E, siz şu an hesaplaşmada aranız nasıl, durum nasıl? E, onu da yazarsanız yorumlar kısmında sevinirik.
Hı. Lan şurada bir enerji daha var. Şunu da alır mıyız ya? Alırız lan vallahi.
Abi şunun cana bak ya. Lan ya, ay yanlış aksesuara bastım ya. Hayır ya. Olmaması gereken bir hareketti arkadaşlar.
Tamam, tamam aldım beş enerji oldu.
Görmedim, duymadım.
Bak onları o Dynamike ve e, burada kanka aşağıda bir takım yukarıda bir takım var. Bir de arkamızda da bir takım var kanki bu arada.
Hmm, tamam. Şunlar zaten çerez galiba ya.
Mortis takımı burada bir yerde olması lazım.
Abi sıkıntı yok. Bende şu an hem ulti var hem aksesuar var. Her şey var şu an bende.
Ha bak burada galiba Mortis takımı.
Abi şurada bir fight var. Ben o fight'a gidiyorum.
Kardeşim geliyor Mortis.
Keşke be.
Gazım mı bitti lan? Amber. Ya dışarı çıktı çocuk ya.
Abi bunlar on oldu ya. Keşke be.
Ay bayılacağım ben, dur. Bayılmamam lazım.
Ay ucundan be.
Bayılmamam lazım.
Lan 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 öyle atarsan bak böyle olur işte manyak.
Hı. Hı. Aldım ben ultiyi. Orada biliyorsun. Heh.
Şurada da şu var abi.
İyi. Aga buga be.
Hayır be.
Bum be. Vur lan. Adamsın be. Bunu ama ultisi var kanka be. Keşke be dayı be. Adam ben be. Ee, ya bir saniye.
Hayır. Hayır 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 ya. Hayır ya.
Bir saniye. Bir, bir, bir.
Ya hayır ya. Abi bu ne kadar ikinci olduk ya.
Oğlum bugün ikincilik günü mü lan harbiden?
Abi harbiden ya. Her şeyi yaptım da cık, olmadı ya.
<laughs>
Ya bu arkadaşlar yakın menzili ve uzak menzili atarken çok büyük bir dengesizlik var.
Bugün ikincilik günü arkadaşlar.
Ona tam kavrayamadım ya. Böyle çok dengesiz oluyor. Şeydeyken iyi. Yani futbol modunda falan iyi yani. Atıyorsun tamam mı? Uzak menzil oynadığı için hep sabit yere gidiyorsun da. Bu sefer mesela uzaktan başka yakından başka oluyor. Kafa karıştırıyor yani. Böyle hareketler yaparsanız arkadaşlar.
Bunlar niye dönüyorlar lan böyle? Gel lan buraya. Reis zıplama. <laughs> Zıplama dayı. <chuckles>
Hoşumuza gider baba.
Fuatlık yapmayın lütfen, rica ediyorum arkadaşlar. <chuckles>
Hadi bu sefer win abi. Videoyu winle kapatıyoruz arkadaşlar.
Tamam hadi lan. on numara hadi bakalım.
<clears throat>
Birazcık dikkatli oynamamız lazım sadece.
Şu mesela hocam. Şurada o ya. Hocam o bir enerji için ben fightlarım ya. Vallahi var ya iyi vurdum lan sana Surge.
Aa Poco var lan aşağıda. Yedilik.
Lan Surge. Ya hayır ya. bir K canı kaldı ha biliyor musun Surge'ün?
Tamam fullledik ki.
Sıkıntı yok, gene düşürürüz. Mesela. Abi bunlar ne lan? Birlik lan bunlar. Ağlayarak geliyor abi. Maga be.
Kanka.
Bir daha bastı. Tam lokasyon neresi abi? Ha. Bu ne oğlum? Bunlar ne yapıyor? Lan dur ağlama oğlum ağlama, üzülürüm lan.
Var ya. Surge'ün şeyi var ya.
Arkadaşlar ağlamayın ya.
<chuckles> Kanka o body'sini ayırmışsın ondan ya.
Vallahi üzülürüm ha.
Onun body'sini.
Ben bir şey yapmadım vallahi, onlar ayrıydı. Hazır ayrı geldi zaten abi.
Ya.
Lan nasıl hareketler bunlar oğlum? Vur şuna bir tane ha.
Yalnız Surge e, yükseldikçe yükseliyor.
Aynen Surge'e bir şey yapmamız lazım.
Bak geldi onu patlattı, görüyor musun?
Gerçekten mi ya? Patlar patlar, kafa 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 kafa.
Bak Penny'e bak. Sanat ediyor.
Lan bir dur lan, bir dur lan.
O sana hasar veremez kanka çok fazla.
Ya veremez daha, git şu ölsün ya.
Ya çocuğu zıpladı bana bak. Ee, kardeşim win dedik. Win dedik, win win.
Win dedik lan size. Win dedik lan size.
Oğlum win dedik, duymadınız mı lan az önce?
Win dedik oğlum. Biz dediğimizi yaparız arkadaşlar. O yüzden mük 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 mük.
Oo.
Evet, çok güzel bir sekans yakaladık arkadaşlar. Mükemmel duoyla güzel kupalar kastık.
otuz, otuz beş kupa civarında kupa kastık ya galiba bu.
Oyun gemisi. Evet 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 otuz iki otuz dokuz da olabilir bu arada. O civar kupa kastık arkadaşlar. Gayet güzeldi.
Aynen o civarda.
Eğlenceli maçlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanallarımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Oyun Gemisi ve Harun Kılıç kanallarına abone olmanızı rica ediyoruz.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere. Bugünlük bizden bu kadar. Bay bay.
Bye bye efendim.